Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz lezzetli, çikolata soslu harika bir havuçlu kek yapacağız. Bu keki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, kekimizin yapımına mutfak robotuyla başlıyoruz. Şimdi mutfak robotuna oda ısısındaki 4 tane yumurtayı alıyorum ve üzerine 250 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı şeker ve 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağından 1 parmak eksik sıvı yağı alıyorum ve üzerine kabuklarını soyarak küçük küçük doğramış olduğum 3 tane havucu ilave ediyorum ve şimdi malzemelerin hepsini yaklaşık 2-3 dakika robottan geçiriyorum. Ve 2-3 dakikanın sonunda robotu açıyorum ve malzemelerin hepsini bir karıştırma kabına aktarıyorum. Ve şimdi içerisine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2,5 su bardağı un, 1 çay kaşığı tarçın ve 2 paket kabartma tozu ilave ediyorum ve mikserin düşük devrinde sadece malzemeler karışana kadar çırpıyorum. Ve homojen bir kıvama gelene kadar çırptıktan sonra bir çay bardağından bir parmak eksik pasta süsü ilave ediyorum. Bu aşamada içerisine ceviz de ekleyebilirsiniz. Ben elimde olmadığı için kullanmadım. Evet, şimdi malzemeleri bir spatula ile güzelce karıştırıyorum. Fırınımı da alt üst 170 derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken sıvı yağ ile yağlamış olduğum borcama boşaltıyorum ve eşit bir şekilde yayıp düzelttikten sonra keki önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kekimiz pişerken biz de bu arada çikolatalı sosunu hazırlayalım. Bunun için küçük bir sos tenceresine 3 yemek kaşığı mısır nişastası, 3 yemek kaşığı kakao ve 5 yemek kaşığı şekeri alıyorum. Klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 3 su bardağı da sütüm var. Öncelikle sütten az bir miktar koyuyorum ve homojen bir kıvama gelene kadar bir çırpma teliyle güzelce karıştırdıktan sonra kalan sütün tamamını ilave ediyorum ve şimdi başından hiç ayrılmayıp sürekli karıştırarak pişiriyorum.
Ve sos kaynamaya başlayarak kıvam aldı gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve yağ içerisinde eriyip homojen bir kıvama gelene kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Daha sonra altını kapatıyorum ve çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum. Ve şimdi çok önemli bir püf noktası, sosu kullandıktan sonra, yani kekin üzerine döktükten sonra kabuk tutmaması için iyice soğuyana kadar bir çırpma teliyle karıştırıyorum. Yani ben şimdi sosu bir çırpma teliyle sürekli karıştırarak iyice soğutuyorum. Evet, bu arada kek de pişti ve fırından çıkarttım. Her zaman belirttiğim gibi pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim ve kürdan testi yaparak kürdanınız temiz çıktığında fırından çıkartabilirsiniz. Keki fırından aldıktan sonra soğumasını bekledim. Bu arada sosu da çırpma teliyle karıştırarak iyice soğuttum. Şimdi soğuyan sosu kekin üzerine döküyorum ve eşit bir şekilde yayarak düzelttikten sonra servis etmeden önce dinlendirmek üzere 1-2 saatliğine buzdolabına kaldırıyorum. Evet, keki servis etmeden önce yaklaşık 2 saat kadar dinlendirdim ve şimdi kare dilimler şeklinde keserek hemen bir dilim çıkartıyorum ve sizlere yakından da göstermek istiyorum. Bu arada belirtmek istiyorum ki inanın bütün samimiyetimle söylüyorum, inanılmaz lezzetli, şahane bir havuçlu kek oldu gerçekten. Hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.